Körfez'de evleri yanan Hasan ve Hacestan Acar'ı ziyaret etti Belediye Başkanı Şener Söğüt, durumları hakkında bilgi aldı.
Yani bir belki faydasını görebilir.
Olur, tamam, gösterelim, gösterelim seni doktora.
Mümkün.
Tabii, ne demek, niye mümkün olmasın?
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Güney Mahallesi'nde oturan ve geçtiğimiz aylarda evleri yanan Hasan ve Hacestan Acar ve hasta olan kızları Fatma Acar'ı ziyaret etti.
Ne yapabilirsek yaparız Allah'ın izniyle. Elimizden ne gelirse. Önce bir şu şeyini bir doktor bir kontrolünü yapsın.
Başkan Şener Söğüt yaşanan üzücü olay sonrasında Körfez Belediyesi olarak hemen harekete geçtiklerini belirtti. Hacestan teyzenin duaları da Başkan Şener Söğüt'ü duygulandırdı.
Dikkat edin, dikkat edin.
Allah'ım da seni
Sağ ol, Allah razı olsun.